Selam arkadaşlar, ben Eray. Şöyle mikrofonu şey yapayım. Ben Eray. Bugün sizlerle Facebook çalmanın ikinci yolunu göstereceğim. <clears throat> Şimdi çalmak istediğiniz kişinin Facebook'una, yani ilk olarak Facebook'a giriş yapıyoruz. Facebook'unu çalmak istediğiniz kişinin kişiye mesela atıyorum ben şöyle birisinin Facebook'unu çalacağım. Şu kişinin mesela ben şimdi Facebook'unu çalmak istiyorum. Mehmet Eren adlı bir kişi. Bu kişi mesela ben şimdi Facebook'unu çalmak istiyorum arkadaşlar. Tek yapmamız gereken şey kişinin linkini kopyalayıp kendi Facebook'umuzdan çıkış yapıyoruz. <coughs> Sonra şifremi unuttun. Şifremi unuttun yazısını tıklıyoruz. Sonra buraya kopyaladığımız linki <coughs> CTRL-V yapıyoruz. Ara diyoruz. Ara dedikten sonra gördüğünüz gibi çıktı Mehmet Eren Ortak diye. Şifreni yenilemek bana e-postayla bir bağlantı gönder falan diyor. Şifreni yenilemek için bana kısa mesajla bir kod gönder falan diyor. Devam diyelim. Kod göndersin yani bize. Bekleyelim. Telefonunu kontrol et. Sana 6 haneli bir onay kodu içeren mesaj gönderdi. Şifreni yenileme devam edeceğim. <clears throat> Şöyle bir de deneyelim arkadaşlar. O tam olarak olmadı. Şifreni yenilmek için bana e-postada bir bağlantı gönder diyor. Devam diyelim. <clears throat> E-postanı kontrol et. Sana 6 haneli falan filan diyor. Kodu almadım diyelim. Gene bunu gönder. Buna artık erişimin yok mu? Yazısını tıkladıktan sonra yeni bir e-posta veya telefon diyor. Onu tıklayalım arkadaşlar. Mesela hemen edelim. Kafadan atalım bir tane. Böyle. Kafadan bir tane attık. Devam diyelim. Yani birinci sınıf öğretmenin soyadı neydi? Benim birinci sınıf Demir diyelim. Aslında bilmiyorum. Devam diyelim. Bu soruların cevap yanlış diyor. Kardeşim nereden bileyim ya? İptal diyelim. Bir daha yapalım arkadaşlar. Sırf yani normalde hiç yapmam ama bazıları diyor işte, bazıları diyor işte şöyle şöyle yaparsın, 10 dakika kadar denersen durmadan şey yaparsın diyorlar. Bulursun diyorlar. Normalde öyle bir şey yok. Bu sefer şu rakamları değiştirelim. İkisini 9 yapalım. Böyle bir Devam diyelim şimdi arkadaşlar. Gene aynı soru geldi. Yeni bir şifre seçtik. Tıklamıyoruz. Devam diyelim. Ya ben nereden bileyim oğlum ya? Birinci sınıf öğretmenin soyadı neydi diyor. Ne olabilir? Ne bileyim ya. Neyse arkadaşlar, ben şu anda bilmiyorum ama tabii her zaman bu güvenlik sorusu gelmiyor. Farklı farklı geliyor güvenlik soruları. Sonra işte yani atıyorum işte annenizin kızlık soyadı falan diyor. Mesela onu bilirsiniz zaten. Tıklıyorsunuz, devam diyorsunuz. Yeni bir şifre seç diyor. Yeni bir şifre yazıp yani kişinin Facebook'unu çalıyorsunuz. Böyle bir video çekmek istedim. Bir dahaki başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bu arada abone ve beğenmeyi olmayı unutmayın. Lütfen paylaşın ki arkadaşlar ben de bir ün kazanayım ve size güzel videolar çekmeye devam edeyim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.